Evet Cenk, 10. yıl değil, yani 15 yıl oldu. Gecikmiş olan yine Çetin grubun nişanesi olan bu yüzüğü sana takdim etmekten son derece mutluyum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Allah İnşallah birlikteliğimizi daim etsin ve bunu en güzel anı olarak saklamanı senden rica ederim.
Birlikte gücümüz daim olsun. Birlikteliğimiz daim olsun.
Eyvallah.
Allah sizden razı olsun.
Oo.
Şöyle yakın, yakın çekimde yapsın.
Yüzük de acayip yüzük ha.
Evet.
Evet.
Çetin grubun mühürü var bak.
Hmm. Herkeste yok mu o yüzük?
Evet.
Onur, Onur Şövalye, Onur Yüzüğü.
Özel.
Çetin grubun. Başkanım çok teşekkür ederim. Birlikte daim olsun birlikteliğimiz. Nice mutlu yıllara.
Eyvallah.
Siz varken hiçbir şeyden yılmayız.
Eyvallah.
Hiçbir şeyden de korkmayız. İyi ki varsınız.
O 15 yıllıklara mı veriyorsunuz?
Eyvallah.
15 yıllıklara mı veriyorsun?
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler başkanım.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Tam içinde.